Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Pubg Mobile Kore sürümü nasıl indirilir onu göstereceğim. Görüyorsunuz şu anda ben Kore sürümü var. Bunun için ilk önce bir tane uygulama indirmemiz lazım. Google'a geliyoruz. A P K Pure yanlış yazdım. A P K Pure indir yazıyoruz. İndirme kısmı çıkıyor. Bunu indirirsiniz zaten. Bu çok kolay bunu indirmek. Yine de göstereyim. Bunu indire basın. Ben şu anda indirilik olduğu için indirilmeyeceğim. Evet, indirdikten sonra geliyorsunuz. Burada A P K Pure yazıyor. Görüyorsunuz. Basıyoruz ona. Girdik şu an. Giriyor, giriyor şu anda. Çok kolay gerçekten indirmek. Siz de indirebilirsiniz. Çok güzel bedavaya, sayılır bedavaya. Türkiye'de on lira, Türkiye'de bayağı bir ucuza satılan şeyler. Burada üç yüz altmış parçacığı falan var. Evet, görüyorsunuz. İstediğiniz uygulamaları falan indirebiliyorsunuz. Bu uygulama da gerçekten güzel bir uygulama, tavsiye ederim. Buraya Pubg Mobile Kore sürümü yazdık. Burada zaten görüyorsunuz Pubg Mobile Lite falan bir sürü şey var burada. Buradan hatta siz bulamazsınız. Bak mesela şu anda çıkmadı karşıma. Bazen çıkmıyor. Bulamazsınız. Yorumlara bir tane şey bırakacağım. İsim bırakacağım. Oradan onu indirin. Buraya geliyorum. Ben şu anda indirmeler de yani yüklendi de. Bekliyoruz. Evet. Nerede? Bakın burada. Görmüş olduğunuz üzere bu. Yorumlara ben bunun adını bırakıyorum. Şöyle adı Korece bir şey. Buraya geliyorsunuz. Şurada açık yazan yerde. Orayı zaten şu anda işaretliyorum. Açık yazan yerde orada indir yazacak. İndire basın. Oradan bayağı bir uzun sürebilir. İnternet sizin durumuna göre bağlı. Ben de yaklaşık yarım saate falan indirildi. İndirdikten sonra zaten kurması çok kolay. Kurmasını da nasıl gösterebilirim? Ee, bakın burada şu anda şey var, görüyorsunuz. Buradan rahatça girebileceksiniz. Yeni hesap açacaksınız. Eski hesabınıza bağlanamıyorsunuz. Install O B, install A P K sil. Ben buradan install O B'a basıyorum. Bakın O B dosyaları yükleniyor diyor. Böyle yavaş yavaş yüklenecek bu. Şimdi ben çıkayım hemen iptal olması için. Sonra ise göstereceğim size, bekleyin. İptal oldu mu diye bakıyorum şu anda. Yüklendi. İndirmeler. Heh. Evet, zaten yani de yüklü. Ha, bir de dediğim şey şu, bak çıktı burada hatta.
Yükle, dur bekle, yetmiş yeniden indir diyelim. Ha, açık geldi. Tamam işte orada yükle basacaksınız. Buradan işte install op diyeceksiniz. O da olacak. Sonra oyun yüklenecek. Install op deyin ama öbürküsü deyince olmuyor. Oyuna Evet arkadaşlar, sizin için sildim deme sildim demeyeyim de yani O P'u yeniden yükledim. Sonra O P dolduktan sonra böyle bir yer çıkıyor. P U B G Mobile bu mevcut uygulamaya ait güncelleme yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verileriniz silinmez diyoruz. Burada yükle diyoruz. Şu anda yükleniyor diyor, görmüş olduğunuz üzere. Yükleniyor yani kendisinin de dediği üzere yükleniyor. Bu da olacak. Ondan sonra oyuna rahatlıkla girebilirsiniz. Yükleniyor diyor hala ve bitti. Evet. Aç diyoruz buradan. Bakın görmüş olduğunuz Starting Corporation Krafton Game Union. Starting yazıyor. Şu anda oyuna giriş yapıyor. Bu arada şunu belirtmek isterim. O oyun İngilizce. Maalesef. Bunun Türkçesi, Türkçesi yani Türk, yani Kore sürümünde İngilizce. İsterseniz Korece de yapabiliyorsunuz. Dili Türkçe yapamıyorsunuz maalesef. Kötü olan şey ise o. Görmüş olduğunuz üzere şu anda giriyor. Biraz uzun sürebilir girmesi. Normal P U B G'de olduğu gibi normalden sıfırdan bir hesap açmanız lazım arkadaşlar ilk öncelikle. Sıfırdan hiç yani yeni kur eski hesabınıza bağlamıyorsunuz. Kötü bir şey de bu var. Normalden sıfır bir hesap açmanız lazım. Şu anda görmüş olduğunuz üzere giriyor. Checking for updates. İngilizcem iyi olmadığı için şu an ben bunları anlamıyorum. Onun sesini şöyle kısayım. Evet, görüyorsunuz oyuna girmek üzere. Siz bu ekranda normalde sıfır bir sıfırdan hesap açmanız lazım. Ben birkaç kere oynadığım için şöyle şeyler veriyor işte. Bakın hesap bu. Benim hesabım bu. Şöyle görüyorsunuz her şey İngilizce. Asla hata olmaz oyunda. Çok güzel yani. Bildiğiniz Türk sürümünde bildiğiniz kazıklanıyoruz arkadaşlar. Şunu da göstermek isterim. Bekleyin şunları. Böyle geri gelelim. Markete girelim. Bakın şunları size göstermek istiyorum. Bu arada market burada böyle değişik. Bakın. Efsanevi tava. otuz bin parçacık. Ondan sonra nerede? Alın. iki bin yüz parçacık. U M P şey G otuz altı C efsane desen. Çok güzel bir desen. bin dokuz yüz yirmi U C. Bakın yedi yüz yirmi U C sınırsız bunlar. Bakın bakın. Hepsi görüyorsunuz. Ve en önemlisi üç yüz altmış U C. Turuncu M dört yüz on altı. Turuncu K on sekiz. Turuncu Scarlet, turuncu A K M, turuncu U M P. Görüyorsunuz. Yani bildiğiniz kazıklanıyoruz ya. Benim şu anda otuz bir tane parçacığım var. Az parçacığım var. Görüyorsunuz normal bildiğiniz P U B G yani.
Adınızı istediğiniz gibi koyun. Evet arkadaşlar. Böylece bir videonun daha sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.